Herkese merhabalar sevgili seyirciler. Ben Bahar Özmen, G S Store programıyla karşınızdayım. Türkiye'nin dört bir yanındaki G S Store'ları evlerinize taşıyor olacağız. Bugün Kurtköy Viaport'taki G S Store'a geldik. Bakalım içeride Galatasaray'ın hangi lisanslı ürünleri mevcut? Gelin hep birlikte bir göz atalım. Yanımda mağaza müdürü Barış Bey var. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Galatasaray Store'a girince içimiz açıldı, gözümüz gönlümüz açıldı.
Teşekkürler, teşekkürler.
Nasıl gidiyor satışlar?
Şu anda taraftarın tepkisi formalara çok güzel. Ee, iyi gidiyor satışlar şu anda. Ee, tabii yeni transferlerle birlikte daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Kesinlikle öyle. Yeni çıkan parçalı formamız vardı. Biraz onu konuşalım istiyorum. Hemen şöyle dönelim.
Taraftar formamız ee, bu.
Hı hı.
Yarı prof formamız ve profesyonel formamız olarak üçe ayrılıyor. Yeni sezon parçalı formamız.
Parçalı formalarımızın fiyatları nedir?
Ee, fiyatları e, taraftar formamız yüz otuz T L.
Hı hı.
Yarı profesyonel formamız yüz seksen T L. E, tam profesyonel olan da üç yüz T L şu anda. Ama elli T L hediye çeki veriyoruz, e, formalarda.
Ne güzel. Böyle de taraftara bir Galatasaray taraftarına bir indirim de sağlanıyor.
Evet. Çok iyi oluyor. Taraftarımız memnun oluyor. E, çünkü rağbet çok iyi şu anda formalara. Beğenildi.
Ben de çok sevdim. E, parçalı formamızı da hemen e, üstümde her zaman taşıyorum. <laughs> Severek de kullanıyorum. Bütün hanımlar da beğendi parçalı formasının kesimlerini. Kendi adıma da konuşayım. <laughs> Gayet rahat, e, şık da her zaman, her anda kullanabiliyorum.
Kullanabiliyor. Tabii müşterilerimiz de zaten öyle söylüyorlar. E, günlükte kullanabiliyorlar.
Peki bunların altına e, önerebileceğiniz bir e, şort ya da eşortman altı var mıdır?
Tabii şortlarımız var.
Hemen onu da gösterelim.
Şöyle yeni sezon formanın altı.
Gayet Altların fiyatı nedir ortalama?
yüz on T L, yüz yirmi T L. Ee, çocuk formalarımız var takım olarak. Ee,
Forma kim ne derse desin bence en çok çocuklara yakışıyor. Tabii ki futbolcularımızdan sonra şunun tatlılığına bakar mısınız?
evet.
Minicik.
<laughs> Evet öyle.
Bu takımların fiyatı nedir?
Ee, onun fiyatı yüz elli T L.
Küçük aslanlarımızın da giyebileceği forma, formalarımız da yüz elli liradan başlıyor.
sekiz yaşa kadar var takım olarak. Ee, bir de tek yarı profesyonel çocuk formalarımız var. Ee, on üç on beş yaşa kadar. Bunların fiyatları da yüz T L şu anda.
Gayet güzel. Hemen şöyle ilerleyelim.
Tabii.
Gözüme bir Hagi forması çarpıyor. Nostaljik de bir forma. Biraz anlatır mısınız bize?
Ee, taraftarımızın isteği doğrultusunda bunu böyle yaptık. Çünkü, e, efsane formamız, efsane futbolcumuzun giydiği bir forma, e, taraftarımızın isteği doğrultusunda yaptık.
Tabii ki.
E, ve güzel de bir rağbet aldık. Tepkiler güzel oldu. E, her isteyen müşterimize yapıyoruz.
Sizin Galatasaray'da en e, unutamadığınız futbolcu kimdir? Her biri birbirinden değerli ama.
E, benim unutamadığım Bülent Korkmaz. Neden? E, hırslı, e, takımı toparlayan bir futbolcu olduğu için. Benim beğendiğim futbolcu oydu o dönemlerde. Hırsından dolayı tabii ki. Hacı'nın yeri başka.
Peki, devam edelim. Herkesin gönlünde farklı biri yatıyor. Beyaz bir forma bu da.
Evet. E, bu taraftar, e, formamız. Bu da yeni sezon formamız yeni geldi. Rağbeti çok iyi. Taraftarımızdan güzel tepkiler aldık.
Çok şık, tam yazlık, beyaz kotların üstüne, her şeyin üzerine olabilecek bir e, forma.
Evet. Aynı şekilde
Hemen şöyle devam ve on numara.
on numara Sneijder. Evet. Bu da aslında taraftar isteğiyle olmuş bir forma. E, taraftar forması diyelim. E, istek doğrultusunda bunu da yapıyoruz. Çünkü forma olarak da giymek istiyor taraftarımız.
Farklı renklerde, çeşitlerde ve desenlerde pek çok formamız mevcut. Ne mutlu bize.
Mevcut. Taraftar formalarımız şöyle gösterelim.
Bir tane daha var arkada. Hemen onu da gösterelim. Yine sarı kırmızı, gayet şık.
Yeni, yeni sezon formalarımız mevcut. yüzüncü yılı formamız, retro formamız bu da.
Tamamdır. Kesinlikle şahane bir forma.
Son dönemlerin.
Bütün Galatasaray'ın e, yıllarının da içinde barındığı, tarihi efsanelerin bulunduğu bir forma diyebiliriz.
Şu anda kampanyada formalarımız zaten. E, altmış dokuz doksan dokuz yetmiş lira fiyatları var.
Hı hı. Her bütçeye uygun formalar mevcut.
Evet.
Bütün Galatasaray storelarda olduğu gibi burada da var.
Bizde de mevcut.
Hemen burada poloları da görüyorum.
E, yeni sezon polo yakalarımız. E, müşterilerimiz e, genelde polo yakaya fazla rağbet ediyorlar. Biz de fazlasıyla getiriyoruz. Şu anda e, bunlarla ilgili formalar hariç Kampanyamız mevcut. yüz yirmi T L'lik alışveriş yaptığında müşterilerimiz kırk T L, e, anında G S lira yükleniyor. Onu da indirim olarak sağlıyoruz. Yani yüz yirmi T L'nin üstünde kırk T L indirim oluyor. E, polo yakalarımızda da müşterilerimiz beğeniyor.
Evet, gayet şık. Hemen bir müşterimiz var sanıyorum. Bakalım mikrofonu uzatalım. Ne diyecekler? Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Nelere bakıyorsunuz?
Ee, eşli olarak Lacoste bakmıştım aslında.
Kime alacaksınız?
Ee, erkek arkadaşım ve kendim için düşünmüştüm.
Ben hemen hanımefendiye o zaman hep birlikte yardımcı olalım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ee,
Ee, eşli olarak önerebileceğiniz e, bir Lacoste düşünüyorum.
bir,
Tişört olabilir, Lacoste olabilir.
bir tabii renk tercihiniz var mı?
Ee, siyah olabilir aslında. Şurada bir siyah.
Bir alışverişin ortasındayız efendim. Hemen siyah lakoslara gittik.
Bunlar yeni sezon ürünlerimiz olur. Hangi beden giyiyor e, erkek?
Evet, small olabilir.
Small sizin için mi, erkek arkadaşınız için mi?
Ee, Erkek arkadaşım için. Bayanda da e, s- medium beden alabilirim.
Fiyatları biliyor musunuz? Çeşitli indirimler varmış.
Ee, bu altmış dokuz doksan ve e, iki ürün yüz yirmi dokuz liraya geçtikten sonra bir kasada e, bir mesaj ol- olayı var. Ondan kırk liraya hediye çekiniz oluyor. Ve direkt kasadan indirim oluyor.
kırk lira. Çok güzel. Çok güzel. Medium'unu deneyebilirim.
Oo, şahanesiniz. Beğendiniz o zaman.
Evet, beğendim. Çok güzel bir Lacoste.
Hemen şöyle gösterelim.
E, kotların üstüne de güzel, rahat giyilebilecek bir Lacoste.
Çift olarak aynı şeyi giyeceksiniz o zaman.
Aynen, aynen. Denemek istiyorum.
Merakla sizi bekledik.
Aynen, çok güzel oldu. Çok beğendim gerçekten.
Alıyor muyuz?
Evet, alıyorum.
Galatasaray taraftarları G S Store'a gelip Galatasaray'ın lisanslı ürünlerini alarak kulübümüze de katkıda bulunuyorlar.
Kesinlikle en önemlisi e, kulübe katkıda bulunmaktır her şeyden önce.
Ne yazıyor üzerinde bir okur musunuz bize böyle, ama bir şevkle okuyun lütfen.
E, bileğimizin hakkını şampiyon Galatasaray.
Bileğimizin hakkıyla.
<laughs> Evet.
<laughs> Bileğimizin hakkıyla şampiyon her zaman Galatasaray.
Rütbeni, haddini, kendini bileceksin Galatasaray.
Şöyle hemen kameraman arkadaşımıza da gösterelim. Fiyatları da on dokuz doksan dokuz. G S Store'larda her bütçeye uygun pek çok ürün ve alternatifleri var. Yeni sezon hazırlıklarınız tamamlanıyor böylece.
Tamam. <laughs> Tamamdır.
Taraftarın vazgeçilmezi tabii ki şapkalar ve atkılar. Ben de evde çeşit çeşit koleksiyonunu yapıyorum vallahi, ne yalan söyleyeyim. Hemen onlara da dönelim istiyorum.
Tabii e, çeşitliliğimiz çok şu anda.
Her daim severek kullanıyorum Galatasaray'ın şapkalarını. G S Store'larda da çeşit çeşit var vallahi.
Çeşit çeşit var, evet, bizde de aynı şekilde çeşit çeşit var. E, müşterilerimiz talepleri doğrultusunda biz de getiriyoruz.
Hı hı.
İnternetten görüyorlar. E, alıyoruz sunumunu, getirtiyoruz.
Mağazada en çok rağbet gören ürünler hangileri?
Şu anda çocuk ürünleri.
Ve çocuk ürünleri kısmına geldik. Çeşit çeşit minik aslanlara, aslan parçalarına <laughs> ürünler de mevcut.
Evet. E, mevcut. E, şu anda e, şöyle söyleyeyim, okullar kapandıktan sonra çocuk reyonumuz şenlendi. Çocuklar e, fazla rağbet gösterdiler. E, tişörtlerimiz
Çok tatlı gerçekten. Minicik, küçücük aslanlara renkli renkli tişörtler. Nedir fiyatları? Ne kadardan ne kadara başlıyor?
e, bunların fiyatları kırk yirmi liradan başlıyor, yetmiş liraya kadar var.
Devam edelim.
E, çocuk tişörtlerimiz, şortlarımız aynı şekilde. Çeşit çeşit tişörtlerimiz var. Sade var. Şöyle,
Hemen alalım elimize, izleyicilerimiz de görsün.
şöyle gösterebilirim.
Çok da güzel bir kombin olmuş ikisi.
Evet, güzel kombin yaptık. Ee,
Şöyle efendim.
şöyle gösterebilirim.
Çok da tatlı.
<laughs> Küçük olduğu için tabii her şeyin küçüğü güzel. Ee, <laughs> çeşit çeşit var. Polo yakalarımız var. Şu anda e, polo yakalarımıza da çocuk taraftarlarımızdan rağbet var.
Hemen buradaki eşortman altlarına da bakalım. Yazın şortlara da oldukça ilgi olur diye tahmin ediyorum.
Şortlarımız, evet. Evet. Bu aralar e, fazlasıyla bir ilgi var.
Ferah ferah tişörtler, şortlar çeşit çeşit alıp giydirebilirsiniz efendim. Galatasaray taraftarına gerçekten yakışır ürünler mevcut.
Bebek reyonumuz var.
İşte bebek ürünleri. Allah'ım ne kadar tatlılar. <laughs> Şu aslan parçası on, aman düşürmeyelim. Aslan on numara aslan parçası yazıyor. Tatlılık Diz boyu minik aslanlar doğduğu andan itibaren G S Store ürünleriyle büyüyebilirler.
Doğrudur. Ee, şöyle söyleyeyim size. Ee, çocuk taraftarımız formamızdan sonra en çok rağbet gören, e, satış yaptığımız reyonumuz burası. Çeşit çeşit modellerimiz var. Ee, gördüğünüz gibi. Cimbombom yazan.
Evet, cimbombom.
Şöyle bir modelimiz var.
Ne kadar tatlı tasarımlar, bir o kadar da şık.
Ailelerin, ailelerin, çocuk ailelerinin çok beğendiği eşortman altları mesela bunlar.
Galatasaray aşkı bebeklikten itibaren başlıyor. Çocuklara da bunu güzel bir şekilde aşılamak lazım. Şu da çok tatlı, aslanı kızdırma. Kızdırmayın minik aslanları, ağlatmayın anneler, babalar.
Fiyatlarımız bunlar da e, otuz liradan, yirmi liradan, kırk liradan taraftarımıza satışa sunduk.
Bu da dişi aslanlara etekli, tatlı tatlı yazın giyerler. Hemen yine bu tarafta çocuk ayakkabıları da var. Çoraplar yine.
E, ayakkabılarımız da yeni sezon, e, outlet bir mağaza olmamıza rağmen yeni sezon ürünlerimiz de var mağazada. E, onun da e, satışı çok iyi. Fiyatları da seksen T L'den başlıyor, yüz yirmi T L'ye kadar çıkıyor. Ve e, şunu da söylemek istiyorum. Hastane çıkışlarımız şu anda e, çocuk ailelerinin çok talep ettiği ürünlerden bir tanesi onlarda.
Hı hı.
E, onların fiyatları da yüz T L'den iki yüz yirmi T L'ye kadar çıkıyor.
Ne var o paketlerin içinde?
Bu paketlerin içinde e, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Açalım bakalım mı bir? Açalım bakalım, merak ettim ben. Minik eldivenler.
Evet.
Bakar mısınız tatlılığa? Ufacık. Çıt çıtlı. Gayet kullanımı da rahat, kolay. Önlük. Her şey ufak ufak, her şeyi düşünmüşler. Şöyle uzun kuletalı bir <laughs> şapka. Size birbirinden güzel. Nedir bu paketin fiyatı?
Bu fiyat, e, bunun fiyatı yüz T L şu anda. E, indirimli fiyatı yüz T L'ye indi. E,
bir, iki, üç, dört, beş, altı parçamız var.
e, çocuk paketi. E, indirimde şu anda yüz T L'ye düştü.
Çok da şık bir hediye paketi aynı zamanda.
Evet. Evet. E,
Çocuklu aileler mutlaka G S Store'ları ziyaret etsin. Bin bir çeşit var.
G S Store'larda kadın taraftarımıza da yönelik pek çok ürün mevcut. Hemen kadın bölümüne geldik. Şu baştaki tişörte bayıldım.
Evet, e, kadın taraftarlarımızın fazlasıyla e, beğendiği bir model. Şu elimde çiçekli.
Çiçekli.
E, renkleri de mevcut şu anda elimizde.
Şöyle de gösterelim. Arkada da çok hoş bir detay varmış bu arada. Dört yıldızımızı da muhakkak her üründe koyuyoruz bir yere.
Dört yıldız var. Evet.
Aynı modelin siyahı da mevcut efendim.
Siyahı da.
Gayet güzel. Kumaşları çok güzel yerleri.
Evet, e, kumaş olarak e, yüzde elliye kadar, yüzde altmışa kadar pamuk kullanılıyor ürünlerimizde. O yüzden yaz içinde bence ideal ürünlerimiz.
Kesinlikle öyle. Terletmeyen kaliteli kumaşlar.
Evet. Evet. Fazla polyester oranı yüksek olmayan kumaşlar. E, kadın taraftarlarımızdan e, şu anda rağbeti çok iyi.
Hemen bir sonraki tişörte geçelim.
Tişörtlerimize.
Yaz aylarının vazgeçilmez renklerinden bir tanesi olan beyaz tabii ki. Farklı bir tasarımla yine Galatasaray yazılmış.
Yine e, aynı şekilde kampanyamız bunlarda da geçerlidir. yüzde yirmi T L üzerine kırk T L e, G S lira yüklüyoruz.
G S liralarınızı biriktirebilirsiniz G S Store'lardan yaptığınız alışverişlerle. Pembeler, morlar. Hemen Galatasaray'ın minicik bir efendim bayrağı burada, renkleri konulmuş, bayrak dalgalandırılmış.
Renk renk e, polo yakalarımız mevcut şu anda. E, onlar da şu anda indirimde olan polo yakalarımız var. E, mesela şöyle güzel pembe detaylı bir polo yaka gösterebilirim. E, bayan e,
Dişi aslanlarımızın da giyebileceği renkli polo yakalarımız var.
evet.
Bu da pembiş pembiş. <laughs>
Siyahı da mevcuttur bunun. E, şu anda e, indirimde.
Hemen devam edelim. Yine bin dokuz yüz beş yazılı bir tişört var. Bu da farklı bir tasarım.
Yeni yeni sezon tişörtlerimiz. E, bunda da aynı şekil kırmızısı var yine.
Hı hı.
Şu anda yeni sezon.
Nedir fiyatları yeni sezon şortlarımızın?
Bunların fiyatları e, kırk dokuz doksan dokuz elli T L fiyatları. Şu anda iki tane kampanyamız mevcut. Bir tanesi kırk T L lira. Bir de e, yeni sezon formalarımızda elli T L anında kasada e, çek indirimi uyguluyoruz. Tabii o çeki e, forma hariç bütün ürünlerimizde kullanabiliyor müşterilerimiz, taraftarlarımız.
Kasada da bir arkadaşımız duruyor. Kendisiyle de konuşmak istiyorum. İsminizi öğrenebilir miyim?
Levent.
Nasılsınız Levent Bey?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Çok iyi ağırlanıyoruz.
Biz, asıl siz böyle geldiniz, bize şeref verdiniz yani.
Olur mu öyle şey? Levent Bey, size sormak istiyorum. Dükkanda en beğendiğiniz ürün hangisi?
E tabii her erkeğin gibi olduğu gibi forma, hani formaları daha çok ama polo yakalar, açık beyaz renkli polo yakalar yaz mevsiminde çok gidiyor. Benim çok hoşuma gidiyor daha doğrusu. Yani bir de efsane forma, retro formalarımız çok. Çünkü hani biz o dönemleri göremedik ama Hacı'nın mesela babamla anlattığı şeyinden, yani eski bir de internet sağ olsun izle, izlediklerimizden etkileniyoruz tabii o zamanlar, o dönemlerden. Ve ister istemez biz de keşke o dönemlerde yaşasaydık da onları görseydik filan. Ama biz de şimdi Sneijder'i görüyoruz daha doğrusu. Ama Hacı dönemini kaçırdık ama Sneijder dönemini görüyoruz. İyi yani, güzel yani şey. Alışverişe cidden o ruhla geliyor yani. Maça çıkar gibi alışverişe gelen oluyor yani. Her işten istemez insanlar hepsi sağ olsun Galatasaray'a çok büyük katkıda bulunuyor.
Aksesuarlarımızın olduğu bölüme geldik. Çeşitli kupalar. Ortada da Ali Sami Yen Stadyumu.
Evet. Maketimiz. E, o da taraftarın e, isteği doğrultusunda şu anda çok rağbet gören bir e, aksesuarımız.
Çok şık ama. Çok güzel.
Şöyle gösterebilirim. E, yazan bir stat, evet.
Muhteşem de bir hediye.
E,
Evet, tarih yazan statta kupalar da var arkada.
evet, UEFA kupamız ve Süper kupamız şu anda e, onlar da fazla rağbet görüyor taraftarımız tarafından.
Kupalarda da çok güzel mesajlar var.
E, bunların da aslında fiyatları çok uygun şu anda. E, on altı doksana kadar düştü e, fiyatlarımız.
Evinizde, ofisinizde alıp her dakika Galatasaray'ı görmek isterseniz çeşit çeşit kupalar da mevcut. Çok da şık. Ben de müsaadeniz olursa bunu mutlaka alacağım. Ofiste <laughs> severek kullanıyor olacağım. Sevgili kameraman arkadaşım Cüneyt, sen de istersen sana da mutlaka bir tane hediye ediyor olacağım.
Saatlerimiz var. E, seksen dokuz lira ve elli beş lira. Galatasaray şarkıları söylüyor. Çalar saat.
<laughs> Süpermiş, bunu bilmiyordum.
E, kahve fincanlarımız var. Ve e, şarkı söyleyen e, yine kupamız var.
O da bir iyi ki doğdun paketi. Yanında bir ayı, Galatasaray atkılı ve iyi ki doğdun yazan bir kupa. Onda da
Taraf, taraftarımız tarafından fazla rağbet gören kupalarımızdan bir tanesi.
Mağaza kalabalık. Bir müşteri giriyor, bir müşteri çıkıyor. Hemen yakalayayım dedim sizi. Ne güzel.
Galatasaray mağazasını görünce çocuklara bir şeyler alayım diye sözüm vardı zaten.
Ne alacaksın, ne alacaksın?
Forma düşünüyorum şu yeni çıkanlardan.
Parçalı.
Aynen.
Sarı.
Kırmızı.
Kırmızı.
Bravo. <laughs> Hemen bu tarafa da gelelim. Siz ne alacaksınız?
Forma. Ben yeni çıkanlardan alacağım.
Herkes, bütün aile parçalı forma o zaman.
Evet.
Sizin en çok sevdiğiniz, hemen şöyle döneyim, futbolcu kim?
Sneijder. Sneijder.
Sizin efendim?
Selçuk.
O zaman size iyi alışverişler dileyelim.
Teşekkürler.
Babaya teşekkür etmeyi unutmayın sakın.
Tamam.
Tamam. Hoşça kalın, iyi alışverişler. Bugün Kurtköy G S Store'daydık. Her G S Store'da olduğu gibi burada da birbirinden farklı, renkli ve çeşitli ürünleri bulabilirsiniz. Ben de kupamı alacağım demiştim. Aldım. Keyifle ofiste tutuyor olacağım kupamı. Efendim sizler de Galatasaray'ın lisanslı ürünlerini alarak takımımıza katkıda bulunabilirsiniz. Bir sonraki G S Store'da görüşene kadar hoşça kalın.